Kışlık.
Sayın izleyiciler, kışlık karnıyarıklarımızı, karnıyarık için yapacağımız patlıcanları kızartıp buzluğa atacağız. Şu alev de gelmesin buraya. Öf.
Odun ateşinde.
Odun ateşinde.
Buyurun. Patates kızartması
Bu da odun ateşinde yapılmış patates kızartması ve kabak.
ve kabak. Bu da kabak kışlık. Bu da poşetlenip kaldırılacak.
Bu da kışlık. Poşetlenip buzluğa atılacak, öyle mi?
Evet. Sonra kıymayla yemek.
Tamam.
Oturtma.
Kıymayla yemek yapacaksın. Ben şu yana geçeyim. Çısır çısır pişsin bakalım. Patlıcanlar. Odun ateşinin verdiği lezzeti hiçbir şey vermez. Ne elektrikli ocaklar ne de tüp gaz. Bunun verdiği lezzeti nedense ateşi biraz daha pişirilen eşyada, ette, sebzede daha farklı oluyor. Daha dolgun, daha zevkli, daha aroması güçlü oluyor bu e, odun ateşinde yapılan yemeklerin. Burada kızartma yapıyoruz ama bu kızartmayı kışlık kullanacağız. Kabağı yaptık. Şimdi sıra patlıcanlarda. Patlıcanları kızartıp kızartıp koyacağız. Ve odun ateşi daha harlı oluyor. Daha harlı olduğu için daha iyi pişiriyor. Onu artık bilimsel çözümlemesi neyse bilmiyorum ama odun ateşinde pişen her şey, kızartılan her şey daha güzel oluyor. Mesela mangal yapıyorsun. İlla odun ateşinde yapılan mangal daha lezzetli olur. Elektrikte yapılan mangal, tüp gazla yapılan mangalın zevki olmuyor. Sanki yapay gibi geliyor. Ama burada yapılan, odun ateşinde yapılan her şey daha doğal, daha organik, daha güzel. Sayın izleyiciler, bizim yayla evimiz. Biz e, burada soslarımızı da burada yaptık. Şimdi de kızartmalarımızı yapıyoruz.
Çok mu öldürüyorsun, hafif mi öldürüyorsun?
İyi kızartacağım canım güzelce.
İyice kızartacaksın öyle mi?
Hı hı. Bunlar da kenarından köşesinden kalanlar. Onu da yiyeceğiz.
Yani e, yazın lezzetini kışın tadacağız, kışa taşıyacağız.
Kışa taşıyacağız.
Yani kışın tabii dom domates de oluyor, patlıcan da oluyor ama camın içinde, seranın içinde oluyor. Tam güneş ışığında kızarmış olmuyor. Onun için lezzeti fazla olmuyor. Bunlar da koyacaksın öyle mi?
Hı hı.
Sırada onlar var. Bayağı kızarmadı mı şimdi? Biraz daha mı kızaracak?
Tabii kızaracak.
İyice kızaracak diyorsun. Kızaranlar alacak mı şimdi?
Daha olmadı ki.
He, olmadı diyorsun.
Şöyle kızaracak.
O şekilde kızaracak ondan sonra.
Hı hı.
Yani şöyle kıpkırmızı olacak. Bunlar da kızartılacak olan biberler. Patates kızartması. Yanında yeşil nane, tertemiz, taptaze.
Yemek.
Hı?
Bunları olanları alacağım da.
Evet, geç göreyim şöyle bir. Evet.
Bu bizim yiyeceklerimiz.
Yani biraz daha kalk kızartacak. Çok güzel. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın. Dostça kalın. Çelpez T V ile kalın.